Ay ya. Davut köpek var. Aa! Aa! Beyler.
Ne yapıyorsunuz?
Aa, ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun Mokey?
Yani köpek mi aldınız?
Ay ya, Bim'deki adam hediye etti. Ayak ayak.
Azıcık benim oldu.
Dur bakayım. Aa, bu köpek çok farklı. Kıçını, başını yer.
Ben nasıl seveceğim? Belki A yüz bir'den ben de alırım.
Dur lan! Şşş! Bu köpeğin sülalesi Sivaslıymış Mokey.
Aa!
Aa! Aa!
Ne haber Mamut? <laughs> Bu ne lan? Bim'den Japon balığı aldık. Alo! Timsah lan bu. Yo balık. Oğlum sen süzme beyinsiz misin? Timsah lan işte.
Ben Afrikalı kangalım be abla.
Ay canım benim, pardon. Ne? Babanı arıyorum Mokey. Mami! Mami!
Hayırdır, ne oldu be abla?
Mahalleye timsah getirmişler. Alın bunu!
Abla sen ölmüşsün be ya. Hayvan dedim bizim İzzet amca işte.
Nasıl İzzet amca lan? Hayır!
Ben İzzet amcayım be ya.
Hayır! Sus sus! İzzet amca he? Başlarım İzzet amcanıza!
Abla elini gözünü seveyim be ya.
Alın! İzzet!
Ne yaptın Pohyen? Ver lan onu. Allah eniştem doğum yapmış be ya. Ben bir giden bakalım ziyarete. Hadi Allah'a emanet.
<laughs> Mahalleyi kurtardım!
Allahu Akbar!
Hayırdır bıyıklı?
Ben İzzet'in dayısıyım teyze.
Çok da şeyim de!
İzzet Power!
Ne? Senin hileni başlarım!
İzzet Power!
Oh! Allah razı olsun abi! Çak bakayım!
İzzet Power! Hamsi mi? Aa! Çabuk kaç, saklanacağım! Aa!